O zaman arkadaşlar bültenimize eğlenceli bir kısa filmle başlamaya ne dersiniz?
Müziğe başladığı günden beri ilerleme kaydedemeyen Papağancık ilk albümünü yine çıkaramadı.
Cumhuriyet'in ilanından sonra büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından yapılan devrim hareketlerinin en önemlilerinden biri harf devrimi. Şu an kullandığımız harflerin kabulü ne zaman ve nasıl olmuş merak ediyor musunuz arkadaşlar? O zaman hep birlikte izleyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından sonra Mustafa Kemal Atatürk, askeri, ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda birçok yeniliği başlattı. Bu devrimlerin amacı ülkeyi çağdaş medeniyetler seviyesine çıkartmaktı. Yapılan devrimlerden biri de harf devrimi oldu. Kullanımda olan Arap alfabesinin yerine Latin harflerinden faydalanılarak hazırlanan Türk alfabesi getirildi. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde yeni Türk harflerinin kabul ve kullanımı hakkındaki kanun kabul edildi. Bu tarihten itibaren yeni harflerin öğrenilmesi ve okuryazar sayısının arttırılması konusunda büyük bir seferberlik başlatıldı. bir Aralık bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde ise çıkarılan kanun yürürlüğe girdi ve gazeteler, dergiler, levha, tabela ve ilanlar yeni harflerle basılmaya başlandı. Arkadaşlar yaşadığımız son deprem olayından sonra Türk Kızılay'ın önemini bir kez daha anladık. İçinde bulunduğumuz hafta da Kızılay Haftası. Gelin Türk Kızılay'ını daha yakından tanıyalım. Osmanlı İmparatorluğu'nda Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla bin sekiz yüz altmış sekiz yılında faaliyete geçen kuruluş en son bin dokuz yüz kırk yedi yılında Türkiye Kızılay Derneği ismini aldı. Kızılay, insanlık, ayrım gözetmemek, tarafsızlık, bağımsızlık, hayır kurumu niteliği, birlik ve evrensellik çerçevesinde çalışan bir yardım kuruluşudur. Kızılay'ın görevleri arasında doğa olaylarında zarar görenlere çadır, battaniye, giysi ve yiyecek yardımları yapmak, yoksullar için aşevleri açmak, sağlık merkezleri ve kan bankaları kurmak, hemşire yetiştirmek için okullar açmak, gezici sağlık merkezleri ve hastaneler kurmak. Evet arkadaşlar, bu görevlerden de anlaşıldığı gibi Kızılay bizim için çok önemli. Biz de elimizden geldiği kadar Kızılay'a destek olmalıyız. Unutmayalım, yardımlaşmak en yüce insani duygulardan biri ve Kızılay haftanız da kutlu olsun arkadaşlar.
Ankaralı arkadaşlarımız için kar topu oynama vakti erken geleceğe benziyor. Sabah saatlerinde başlayan kar yağışından görüntüler izleyeceğiz şimdi de. Ankara işte bu manzarayla güne başladı arkadaşlar. Yağmur yağacak diye bekleyenler karı görünce şaşırdılar haliyle. Yurt genelinde kar yağışı yok ama yağış alan bölgeler için meteoroloji uyardı. Sıcaklıklar dört ila altı derece azalacakmış. Arkadaşlar siz de dışarı çıkarken sıkı sıkı giyinin, aman hasta olmayın diyorum. Deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza bugüne kadar elimizden geldiği kadar giyecek, yiyecek yardımı yapmaya çalıştık. Ama deprem bölgesindeki arkadaşlarımızın biraz da çocuk olduklarını hatırlamaya ihtiyacı var bence. O yüzden oyuncak ya da kitap yardımı yapmak da bizce çok önemli. T R T Çocuk Dergisi Van'daki arkadaşlarımızı unutmadı. Kızılay İşbirliği ile çocuklara bayram hediyesi göndermeye karar verdi. beş bin tane T R T Çocuk Dergisi bayramda şeker ve çikolatalarla birlikte arkadaşlarımıza dağıtılacak. Arkadaşlar burada bir Kızılay tırı var. Tıra yüklenenlerse T R T Çocuk dergileri. Sizce bunlar nereye gidiyor olabilir? Tabii ki Van'daki kardeşlerimize gidiyor. Van'daki arkadaşlarımız orada güzel vakit geçirebilsinler diye onlara T R T Çocuk Dergisi gönderiyoruz ama bakalım bu iş tam olarak nasıl organize ediliyormuş. Birazdan bir röportaj yapacağız. Yanımızda T R T Çocuk Dergisi sorumlu müdürü e, Ammar Gündüz var. Ammar Bey öncelikle merhaba.
Merhabalar Oğuzhan Bey.
Ee, Ammar Bey çok harika bir organizasyonun şu anda başındasınız gördüğüm kadarıyla. Biraz anlatır mısınız arkadaşlarımıza tam olarak ne yapıyoruz biz burada?
Ee, biz burada T R T Çocuk kanalı, T R T Çocuk Dergisi ve Kızılay İşbirliği ile e, Van'daki arkadaşlarımıza beş bin adet dergi gönderiyoruz. E, bu dergiler kız, Van'daki arkadaşlarımızın e, boş vakitlerini e, daha iyi doldurabilmeleri ve daha eğlenceli geçirebilmeleri adına, adına yapılmış olan bir çalışmadır. Bayram hediyesi olarak gidiyor. E, bayramda Kızılay'ın bir organizasyon olacak. Şeker ve e, çikolata dağıtma üzerine çocuklara. E, bununla birlikte T R T Çocuk Dergisi'nde verdikleri zaman çok güzel bir hediye olacağını düşündük. E, dediğiniz gibi e, insanlarımız çok bu konuda hassasiyetli, hassasiyet gösterdiler ve e, gerekli olan bütün ihtiyaçları, bütün ihtiyaçları karşılama üzerine e, ciddi çalışmalar yapıldı. E, biz de bu işin farklı bir boyutundan çocuk gözüyle bakmaya çalıştık ve Van'daki arkadaşlarımıza böyle bir hizmet sunalım istedik. E, bu noktada T R T Çocuk kanalına ve Kızılay'a çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi de eğlenceli mi eğlenceli bir tiyatro oyununa konuk olacağız. Temiziz adlı tiyatro oyunu eğlendirirken temizlik ve hijyen bilincine dikkat çekiyor. Hadi tiyatroya o zaman.
Tüketince daha çok tüketmeli, daha çok tüketmeli, daha çok tüketmeli.
Temiziz projemizde e, çocukların aslında çok erken yaşlarda temizlik bilincini kazanması e, düşüncesiyle ortaya çıktı. Çocuk
Anne, bu icabı benim istediğim programı izlememe izin vermiyor.
Farklı farklı kültürlerdeki, farklı farklı yörelerdeki çocuklarımıza da temizlik konusunu bu kadar basit ve sabit bir konuyu farklı bir şekilde anlatmaya çalışacağız.
İnsanların tüketmeye ihtiyaçları var. Tüketince daha çok tüketmeli, daha çok tüketmeli, daha çok tüketmeli.
E, okullarını onarıyoruz, e, sağlık eğitimleri veriyoruz. E, hepsini yaparken ama istiyoruz ki onlar çevresine duyarlı olsunlar.
Hadi o zaman arkadaşlar bültenimize gülerek devam edelim.
Oyun Oynama Üniversitesi'ni bitiren kedicik bu sabah saatlerinde Oyuncak Bakanlığı'na bağlı ilk görevinin başına geçti. Ancak aklında hala aynı şüphe var. Ya Oyuncak Bakanlığı diye bir yer yoksa?
Evet, bugün gazete okumayan arkadaşlarımız varsa hiç üzülmesinler çünkü biz onlar için okuduk. Sırada kıpır kıpır kupürler var. Evet, ilk başlığımız maymunlar esareti. Hatay'da rutin kontrol, rutin yol kontrolü yapan polisler bir otobüsü durdurdu. Otobüsün bagajını açan yetkililer kafesler içinde sekiz maymun buldu. Türkiye'ye kaçak sokulan maymunların sahibi halen belirlenemedi. Veteriner kontrolünden geçirilen maymunlar için özel kafesler yapıldığı bildirildi. Arkadaşlar hayvanları sevelim, onları kafeslere kapatıp üzmeyelim diyoruz. Bakalım ikinci haberimiz ne başlıkla gelmiş? Böceğe karşı böcek. Amerikalı bilim adamları zararlı haşeratla mücadelede böceğe karşı böcek taktiğini kullanmaya hazırlanıyor. Genetiği değiştirilmiş sivrisineklerde yapılan deneylerden başarılı sonuçlar alınmış. G D O'lu sivrisinekler ölümcül geni diğer hemcinsleri arasında yaymış. Böylece sonraki nesil sivrisinekler büyümeden yok olmuş. Yetkililer bu yöntemin denk humması ve sıtmaya karşı etkili olabileceğini belirtiyor. Şimdi böyle çalışmalar bizi heyecanlandırıyor ama doğanın da dengesiyle bu kadar oynamasak mı acaba?
Evet, üçüncü ve son haberimiz geliyor. Yunuslara Özgürlük başlığıyla gelmiş. Sualtı Gazetesi ve Haytap Yunuslara Özgürlük sloganıyla yedi sekiz Kasım iki bin on bir tarihinde Türkiye'de yapılacak tüm dalışları tutsak deniz canlılarına adıyor. Havuz ve akvaryumlardaki deniz canlılarına dikkat çeken etkinlik bu yıl Muğla Ortaca'da gerçekleşecekmiş. Bizler de dalışlarımızda Yunuslara Özgürlük afişi açıp fotoğraf ve video çekerek etkinliğe katılabilecekmişiz arkadaşlar. Ayrıca w w w nokta sualtigazetesi nokta com adresinden de ayrıntılı bilgi edinmek mümkünmüş diyoruz. O zaman spor severler ekran başına, şimdi de hızlı bir spor turu atıyoruz. İlk haberimiz Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Trabzonspor B grubundaki dördüncü maçında sahasında C S K A Moskova ile golsüz berabere kaldı. Konuk ekipte Doumbia yetmiş üçüncü dakikada kırmızı kart gördü. Bu sonuçla Bordo Mavililer grupta beşinci puan, beş puanla üçüncü sırada yer aldı. Galatasaray Medical Park Türk Hava Yolları Avrupa Ligi D grubundaki üçüncü maçında İtalyan ekibi Montepaschi Siena'ya konuk oldu. Sarı kırmızılı ekip güçlü rakibi karşısında etkili bir oyun ortaya koyamayınca maalesef sahadan yüz üç yetmiş yedi mağlup ayrılmak zorunda kaldı. Üçüncü haberimiz de handboldan geliyor. Erkek handbol milli takımı iki bin on üç Dünya Kupası eleme grubu maçlarına iyi başlayamadı. Milliler Mersin'de oynanan maçta Ukrayna'ya yirmi altı yirmi dört yenildi. Evet arkadaşlar, bu arada bir canlı spor haberiyle de devam edelim. Şu anda Fi Yapı İnönü Stadyumunda Beşiktaş'ta Dinamo Kiev'in maçı oynanıyor ve maç hala sıfır sıfır. İlk yarı sonuçlandı. İkinci yarıda bakalım sonuç ne olacak. O zaman şimdi de spot haberimize geçiyoruz.
Örümceklerin her türünün kendine has bir ağ şekli vardır. Örümcekler kendilerine has ağlarını kurarlar ve ipin ucunu tutarak pusuda beklerler.